Sayın Cumhurbaşkanımızın vizyonu sayesinde Rize daha çok çalışan, üreten, büyüyen, zenginleşen, kalkınan, yenilenen bir şehir haline geldi. Rize inşa ettiğimiz tünel ve köprüler, gelişen ulaşım ağları ve tamamlandığında faaliyete geçecek İyidere Lojistik Limanı ile uluslararası bir lojistik üs olarak Türkiye'yi dünyaya bağlayacak. Çayın başkenti olarak zirvedeki yerini koruyacaktır.
Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdulkadir Uraloğlu Rize'ye gelerek devam eden çalışmaları, yapılacak projeleri yerinde inceledi.
Bakanlık olarak Rize için planladığımız her bir projemizin bölgenin ticaret, üretim ve turizm faaliyetleri potansiyelini kat be kat artıracağına inanıyoruz.
21 yılda Rize'nin ulaşım ve iletişim altyapı yatırımları için yaklaşık 75 milyar lira harcandığı açıklandı. Bakan Uraloğlu, Rize'de devam eden karayolu çalışmaları hakkında bilgi verdi.
Ardeşen Ayder yolu için ihale sürecini de başlattık. 36.7 kilometrelik uzunluğumuzdaki yolu bu ay içerisinde inşallah ihalesini yaparak başlayacağız. İyidere İkizdere Ovit yolunun ikmal ihalesini de yaptık. İyidere İkizdere arasındaki 37 kilometrelik kısmını da bitiriyoruz. İkizdere Ovit arasındaki 19 kilometrelik kısmını en kısa zamanda yatırım programını alarak inşallah ihalesini de yapacağız.
Ardeşen Ayder Tunca yolunun Ayder Tunca bağlantısındaki 6 kilometrelik ortak yolun çalışmaları da devam ederken kalan 12 kilometrelik kesimle ilgili çalışmaların planlanacağı belirtildi. Rize Pehlivantaşı Kalkandere yolunun 18,5 kilometrelik hattının ise 2024 yılı içinde tamamlanarak hizmete açılacağı ifade edildi. Rize Artvin Havalimanı'nda bugüne kadar yapılan 8650 uçuşta 1 milyon 200 binin üstünde yolcu taşındığı vurgulanırken yıl sonuna kadar 2 milyon yolcu hedefleniyor. Bakan Abdülkadir Uraloğlu 18 Eylül itibariyle İzmir uçuşlarının başlayacağını söyledi.
Rizeli hemşerilerimiz istedi. Rize-İzmir uçuşlarını da başlatıyoruz. İlk sefer inşallah 18 Eylül'de yapılacak. Ekim ayından itibaren her cumartesi Rize-İzmir uçuşlar arasındaki uçuşlara da devam edeceğiz. Kasım ayından itibaren bu uçuşları haftada iki sefere çıkarmayı inşallah planlıyoruz.
Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu, Rize İyidere Lojistik Liman Projesi'ndeki çalışmaları yerinde inceledi.
Rize İyidere Lojistik Limanımız da ülkemizin küresel bir lojistik üs olması hedefi için atılmış büyük bir adımdır. Doğu Karadeniz bölgesi, Avrupa ve Orta Asya'ya açılan Kafkasya Koridoru üzerindeki konumu ile stratejik öneme sahiptir.
Bakan Uraloğlu, Pazar Caddesi'nde Derepazarı Kendirli ve Çayeli Hemşin yollarında yapılan çalışmaları inceledikten sonra Rize'den ayrıldı.